Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir rekor denemesi daha yapacağım. Masa tenisi pinpon topu sektirme rekoru. Evet arkadaşlar, ben bu arada aldım masa tenisi. Arkadaşlar bu üründen de bahsedebilirim. Böyle iki tane raket çıkıyor. Size söyleyeyim. İki tane raket çıkıyor böyle bir üründen. İki raket. Sonra arkadaşlar bunu siz çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi. File kurma. Burayı masaya takıyoruz. Böyle. Böyle masanın şurasına takıp buradan böyle atışıp oynayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, internetten de masa tenisi seti, masa tenisi topu, hayır, masa tenisi seti derseniz bunlar böyle çıkıyor arkadaşlar resimleri. 42,5 lirası var mesela. Bu mavisi 42,5 lira bu. Zaten. Bayağı uzuyor, onu da söyleyebilirim. İçinden 3 tane top çıkıyor arkadaşlar. Burada 4 tane var çünkü benim eski topumu da koydum arkadaşlar eskiden. Normalde 3 tane top çıkıyor arkadaşlar. Yani şöyle bembeyaz, yani bembeyaz toplar çıkıyor. Nasıl göstereyim? Bembeyaz dediğim. Hani üstünde markası yazmayan tertemiz toplar. Güzel. Bir de böyle çantası var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size ürünü tanıtmış oldum. Ve hemen isterseniz ürünü koyalım. Bir tane raket ve bir tane pinpon topu şuraya koydum. Rekor denemesi için. Sonra bunlar buraya böylelikle bu ürünü de alabilirsiniz. Tavsiye ederim masa tenisi istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar rekor denemesi en son 3100 yaptım arkadaşlar. En son videomda 684 yapmıştım ama sonra birden başlayarak 3100 yaptım. Sıfırdan başlayıp 684'ü sizinle beraber geçmeyi düşünüyorum. Ve hemen başlayalım. 100 yap. Baba ne?
Arda.
Arkadaşlar babam geldi. O yüzden ben de videoyu durdurdum. Şimdi devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8.
Evet arkadaşlar, 100 tane yaptım, güzel güzel mola vereceğim demiştim. Şimdi 100 yaptım şu an. Şimdi devam edelim. 200 oldu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 300 oldu. Kolumu dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, 400 yaptım. İnşallah 684'ü geçelim. En son videoya çektiğimden bahsediyorum. Şimdi devam.
Evet arkadaşlar 500 yaptım. Hemen devam edeceğim. 600 yaptım. Arkadaşlar. Herhalde 700 yaptım ya. 600 mü 700 mü kaç yaptığımı yorumlarda söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar herhalde. 600 müydü? Aynen 600 yaptım ya. Şimdi 1000 yaparım sizin için hadi. Son 400 tane daha hiç mola vermeden yapabilirim. Yine mola verdim ama şimdi kaçtı? 600 yaptım aynen. Hayır şimdi 700 yaptım. Devam. Tamam. Şimdi kaç? 800 yaptım.
818 yaptım arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Sizinle beraber görüşmek üzere. Bay bay. Ben niye sektiriyorsam hala. Daha güzel sektirme şeyinde. Bak top kaçacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın.